Evet. Ne haber lan? Ana. Bir dakika. Ya vere vere bu silah verdin ya. Adam geliyor. Oğlum buradayım, duymuyor musun lan? Dezban. Oo Ankara, teşekkür ederim, kesene bereket. Yan binam adam geldi, dalacağım da yelek yok ya be abim. Koyun kafa ne haber? Harbiden koyun kafaymış oğlum adam. Bak, isminin hakkını veriyor yani. Oğlum dört tane. Kanka ne sıktın ya? Ölür müsün artık? Ben öleceğim şimdi seni öldüreyim derken. Ne sıktın anasını satayım, ne can bıraktın ne bir şey. Altımda. Yan binada. Ne yapıyorsun oğlum manyak? Aa. Deli çocuk ya. Aa çağırdılar. Dur artık şurada. Dur dur burada dur. Ya Allah belanı vermesin ya. Adam orada, ben duramıyorum burada.
Güzel. Tepede. Sen nereden çıktın? Bir dakika. Bot mu lan bu? Evet botmuş. Tamam. Burası benim. A V M mi? Lan bana çıkmayan A V M bak millete çıkıyor ya.
I got supplies.
Bana asla çıkmayan A V M bak kimlere çıkıyor ya. De! Canlar. Bu Nisa nerede ya? Aa, Ankara'da bir tane daha mı ayıcık gönderdi? iki yüz on beş olmuş. La Ankara'da ne zaman gönderdin? Kesene bereket. Canım benim, çok sağ ol. Oğlum bu Ankaralı var ya büyük destekçi. Ankaralı olmasa var ya TikTok'ta bize ayıcık atan yok ya. Şuraya bak abi. Bir haftadır yayın açmamışız. Yani burayı ayıcıklarla donatacağına chat. Şuraya bak, Ankara'da iki tane ayıcık atıyor o kadar. Ben bir diğer oyunda on dokuz kill alıyorum, tık yok. Bu oyunda şu an şuradan on üç kill ile çıkıyorum, tık yok. Hiç. Hiç. TikTok değerimizi bilmiyor bizim ya. Para yok demişler. Bırak lan bu işleri. At, kızlar attığınız, attıklarınızı görüyorum ben sizin. Azerbaycan'a selam olsun kardeşim. Seni izleyince mutlu oluyorum demiş Travis. İnşallah. Eyvallah. otuz iki gelir mi demiş. İnşallah kardeşim. Umuyorum ki. Dayı geçen pavyona gittim öyle böyle değil lan demiş. İşte bak. Pavyona gider milyarlara aşağı bana gelir on altı jeton atar. Beğeni. Beğeni. Ha botmuş. Çok kötü bir sprey attım bu arada. Aa, A V M varmış. Bilseydim sıkmazdım. Ben hatırlamıyordum elimde A V M olduğunu. M yirmi dört var sanıyordum. Ney?
Evet. Bu güzel vuruş karşısında artık beğeni atarsınız herhalde diye düşünüyorum. Ha, en azından ümit ediyorum. Oo, Ankara'dan otuz bir tane enteresan. Kaçırdık onu ya. Bu alan karşıya veriyor. Yo, vermiyormuş. Abi her yerde fight var burada. Canımı da fulleseydim ya. Önümde fight var. Tam sağımda. Pozisyon almam lazım şu karşı tepeden. Diplerine girmek istemiyorum. Önce şunu basayım. Gördüm adamları. Bana mı bakıyor? Oğlum herifi daha kolay bayılttım ben. Buradan da sıkan vardı. Allah geliyor. Bak yattı oraya. İpe bak ya. İpe bak, memleket değiştir Allah'ıma ya. Bu evlerde adam mı vardı bu oraya yattı acaba? Aa evet adam varmış. Allah gördüm ha. Dur bekle. Aa, dolanıyor orada. Bak burada da var. Bir dakika, burası biraz karışıkmış. Önce ben şurayla ilgileneyim. Burada da hala fight diyorlar. Birisi bana sıktı bu arada. Kafamın yanından mermi geçti. Duydunuz mu?
Hadi lan bütün. Bak bakıyorlar, çekiyorlar kafalarına. Oğlum geliyorsan gel bak. Öldüm ha. Neyse canlanma hakkım var. Allah korumuş. Buraya bakıyor. Hadi yedi. Şurada. Sprey atma hakkım var sadece. Hatta altı x açacağım direkt. Bunlar kaçtılar mı? Aa kaçmışlar, ben farkında değilim. İnanamıyorum. Nasıl kaçtılar? Nerede kaçtılar? Bana deniyor ya. Abi duvar yok mu burada? Duvar yokmuş lan. Arkadaşlar şu an için yapma. Adam var lan burada. Her an bir yerden çıkabilir ha. Oyunun geldiği noktaya bakar mısınız kardeşim?
Aa. Nasıl hala altı kişi ya? Yapabileceğim hiçbir şey yok. Beğeni atalım lütfen. Abi yirmi iki kill, üç bin sekiz yüz altmış beş hasar. Yani otuz sekiz, neredeyse otuz dokuz kişilik, otuz sekiz buçuktan otuz dokuz kişilik hasar var. Ama bin gelmedi de yani güzel oyundu baba, ne yapayım? Yapabileceğim bir şey yok yani. Ben elimden geleni yaptım. Ben temizledim adamları. Adamlar orada win aldılar durup dururken.